En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, bugün neleri konuşacağız? Tabii yine gündemimizde çok önemli başlıklar var. Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yaptığı ziyareti konuşacağız. Tabii ziyarette ön plana çıkan döner var. Onunla ilgili de başka bir gelişme. Türkiye döneri tescil etmek için Avrupa Birliği'ne başvurdu. Tabii döner tartışmaları sonrası Türkiye'nin bu başvurusu da dikkat çekici. Türk mutfağının e, tabii önemli bir unsuru olarak dönerin Türkiye'ye ait bir ürün olarak tescil edilmesi isteniyor. Onu da aktaracağız. Almanya pazartesi gününden beri küçük Aryan'ı arıyor. Tabii önemli bir gelişme. Almanya'nın gündemine yerleşmiş bir konu şu an itibariyle Aryan'ın kaybolması. Bununla ilgili de yeni gelişmeler var. Diğer bir gündemimiz ise emeklileri yakından ilgilendiriyor. Almanya'da hükümet emeklilere yapacağı zam oranını kesinleştirdi. Tabii zam beklenenin üzerinde, ancak hükümetin öngördüğü zam taleplerinin üzerinde. Vatandaşın taleplerinin üzerinde mi, ona siz karar vereceksiniz. Yine Almanya'da hükümetten emeklileri yakından ilgilendiren bir öneri var. Emekli yaşını da yakından ilgilendiren bir öneri. Ona da bakacağız. Bugün son olarak Almanya'da kira fiyatlarına değineceğiz. Maalesef Almanya'da kiralık evlerde bir kaos yaşanıyor. Şimdilik bu kaosun çözülebileceğine yönelik de bir umut ışığı henüz doğmuş değil. Bu konunun detayları da var, uzmanların açıklamaları var. Hepsine bakacağız. Tüm bu başlıkların detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'ın Türkiye'ye yaptığı ziyaret tamamlandı. Ziyarette en ön plana çıkansa döner oldu. Cumhurbaşkanı yanında Berlin'den altmış kilogram döner götürdü. İstanbul'da kendi kesip davetlilere ikram etti. Yine Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı basın toplantısında da sorulardan biri dönerle ilgiliydi. Tabii döner gündemi bununla da kalmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Steinmeier için verdiği akşam yemeğinde de döner kestirip Almanya Cumhurbaşkanı'na döner ikram etti.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'ın Türkiye ziyareti tamamlandı. Ziyarette ön plana ise döner çıktı. Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü E H Z tarafından helal sertifikası verilen Meva firması tarafından hazırlanan altmış kilogram ağırlığındaki özel döneri Almanya'da yaşayan döner ustası Arif Keleş'le keserek konuklara ikram eden Steinmeier'ın bu yaklaşımı çok konuşuldu.
on dokuz Mart iki bin on yedi tarihinden beri Türkiye'ye ilk kez resmi ziyaret gerçekleştiren Steinmeier'ın bu tutumu Alman medyasında önemli yer tuttu. Steinmeier'ın döneri Türkiye ziyaretinin ana simgesi oldu. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki görüşmede de döner gündemdeydi. İki liderin basın toplantısında Alman bir gazetecinin sorduğu döner sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan esprili bir yanıt verirken, Steinmeier'ın kestiği dönerle ilgili herhalde döner İstanbul'da bitirildi ifadelerini kullanmıştı.
Herhalde döner İstanbul'da bitirildi.
Görüşme sonrası geçilen akşam yemeğinde de döner ikram edildiği öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Cumhurbaşkanı Walter Steinmeier'ın döner diplomasisini devam ettirerek kendisi için akşam yemeğinde külliyenin aşçılarına döner hazırlattı.
Evet, tabii Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yaptığı ziyarette döner çok ön plandaydı. Almanya'dan giden basın mensubunun da dönerle ilgili soru sorması bence dikkat çekici. Dönerin ön plana getirilmesi. Almanya Cumhurbaşkanı'nın verdiği cevap da önemliydi. Dönerin e, çeşitliliğin bir parçası olduğunu vurguladı Almanya Cumhurbaşkanı. Bunu da aktarmış olalım. E, son olarak da şunu söyleyeyim, bu ziyaretle ilgili tabii ilk günden beri konuşuyoruz, takip ediyoruz. Ziyaret başladığında Almanya'dan döner götüren Cumhurbaşkanı'na Ankara'da yaprak dönerini tatmasını önermiştim. Evet, son günde e, Cumhurbaşkanlığında o yaprak döner Cumhurbaşkanı'na ikram edilmiş. Tabii bazı izleyicilerimiz Berlin dönerini tercih ediyor da olabilir. Buna da saygı duyuyoruz ancak benim için Ankara yaprak döneri her zaman bir adım daha ön planda, onu da söylemiş olayım. Şimdi sıradaki haberle devam ediyoruz ancak dönerin dışına çıkmayacağız. Yine dönerle devam ediyoruz. Çünkü gündem döner dedik. Özellikle Almanya'dan Türkiye'ye dönerin ana vatanına döner götürülmesi oldukça ilgi çekmişti. Dönerle ilgili Türkiye önemli bir adım atıyor. Türk mutfağı denilince akla gelen ilk lezzetlerden biri olan dönerin geleneksel ürün adı olarak tescil edilmesi için Türkiye Avrupa Birliği'ne resmen başvurdu.
Türk mutfağı denilince akla gelen ilk lezzetlerden dönerin geleneksel ürün adı olarak tescil edilmesi için Türkiye tarafından Avrupa Birliği'ne yapılan başvurunun ilanı Avrupa Birliği Resmi Gazetesi'nde yayımlandı. İlanda dönerin içeriğinde büyükbaş hayvan eti veya koyun eti, dana kıyma veya koyun kıyma veya bunların karışımlarıyla tavuk eti kullanılabileceği ifade edildi. Dönerin bin sekiz yüzlü yılların başından itibaren İstanbul'dan Osmanlı coğrafyasının çeşitli şehirlerine yayıldığı, lokantalarda ve hanlarda pişirilip satıldığı belirtilen ilanda, Takiyüddin el yazmalarında dönerin dikey pişirilmesinin bin beş yüz kırk altı yılına kadar gittiği bilgisi verildi.
İlanda dönerin bin dokuz yüz altmış ikiden bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar yoğun bir şekilde devam eden Türklerin Avrupa'ya ve özellikle Almanya'ya göçünün kültürel simgesi haline geldiği, dönerin adı ve üretim süreci değişmeden Almanya ve diğer Avrupa ülkelerine yayıldığı belirtildi. Dönerin Avrupa'da en popüler sokak yemeklerinden biri haline geldiğine işaret edilen ilanda, döner tabirinin dönmek kelimesinden türediği ve yemeğin adının geleneksel pişirme tekniğiyle ilgili olduğu kaydedildi. İlanın Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayımlanmasıyla dönerin Avrupa Birliği tarafından geleneksel ürün adı tescil sürecinin ilk adımı atılmış oldu. Döner, üç aylık itiraz süresinin dolmasının ardından tescil edilecek ve Türkiye'den Avrupa Birliği'nde tescillenen ilk geleneksel ürün adı olacak.
Evet, tabii bence geç kalınmış bir adım. Türkiye'nin bu yönde bir başvurusu. Ee, Avrupa'da şu an itibariyle mesela Fransa'dan örnek verecek olursak Fransa'da e, döneri Grek olarak biliyorlar, yani Yunan olarak biliyorlar. Tabii Avrupa'da Türkiye merkezli birçok gıda ürünü farklı ülkelere e, ait olarak biliniyor ve bununla ilgili tartışmalar da devam ediyor. Mesela ben UNESCO'da hatırlıyorum, e, lavaş ekmeği ile ilgili de Ermenistan'ın bir başvurusu vardı. Bizim kültürel değerimiz diye. Yine mesela yoğurt Bulgaristan, işte tatlı baklavayı Yunanlılar bu noktada e, tescillemek için başvurmuşlardı. Türkiye şimdi döner için başvurdu. Önemli ancak geç kalınmış bir e, adım olarak da e, vurgulayalım. Şimdi sıradaki haberle de devam ediyoruz. Almanya pazartesinden beri küçük Aryan'ı arıyor. Pazartesi gününden bu yana kayıp olan altı yaşındaki Aryan her yerde aranıyor. Küçük çocuğun otizmli olduğu ve bağırmalara cevap veremeyeceği için her tarafa dikkatini çekme adına balonlar asıldı. Meyve suları ve çok sevdiği şekerler konuldu. Hava soğuk, maalesef zamanda daralıyor.
Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletine bağlı Bremervörde'de pazartesi gününden bu yana kayıp olan altı yaşındaki Aryan her yerde aranıyor. Yüzlerce polis, acil servis görevlisi, Kızılhaç, Alman Can Kurtarma Örgütü ve çok sayıda gönüllü hafta başından bu yana yaptıkları aramada hala küçük çocuğun izine rastlayamadı. Küçük çocuğun otizmli olduğu ve iletişime kapalı olduğu belirtilirken polis sözcüsü bu durum onu aramayı zorlaştırıyor. Çok yakından aramak zorundayız çünkü kendi rızasıyla ortaya çıkamayacağını varsaymak zorundayız dedi. Çocuğun ortaya çıkması için arama ekipleri arazide ve ormanlık alanda on yedi farklı yere balon bağladı.
Hinweise diese Ballons angebracht.
Ayrıca Aryan'ı çekebilecek birçok noktaya içecek ve Haribo şekerlemeler de yerleştirdi.
Spur, kleine Spuren in mooriges Gebiet.
Öte yandan Arya'nın son olarak evlerinin olduğu sokaktaki bir kamerada tek başına yürürken görüntülendiği belirlendi. Polis sözcüsü çocuğun kilitli kapıların nasıl açılacağını yakın zamanda öğrendiğini de söyledi.
Junge dort hinkommt.
Evet, umarız e, tabii bu kayıp haberiyle ilgili e, yarın size daha güzel haberler verebiliriz. Almanya'da hükümet emekli maaşlarına zammı onayladı. Böylece bir Temmuz'dan itibaren emeklilere yüzde dört nokta elli yedi oranında zam yapılması kesinleşti. Yeni zamla Temmuz ayından itibaren bin euro alan bir emeklinin maaşı kırk beş euro artmış olacak.
Almanya'da federal hükümet emekli maaşlarındaki artışı onayladı. Emeklilerin uzun süreden beri beklediği artış tahmin edildiği gibi yüzde dört virgül elli yedi oranında gerçekleşecek. Bu sene Temmuz ayından itibaren yapılacak olan ödemeler için geçerli olacak olan artış, iki Almanya'nın birleşmesinden sonra ilk kez aynı oranda gerçekleşecek. Bu artışla hem Doğu hem de Batı Almanya'daki emekli maaşları birbirlerine eşitlenmiş oldu. Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil'ın hükümete sunulan maaş artışlarını değerlendiren bakanlar maaş artışlarını onayladı. Maaş artışlarından yaklaşık yirmi bir milyondan fazla emekli yararlanacak.
Der Solidarität, des Zutrauens, der Ermutigung.
Federal Çalışma Bakanı Heil, emeklilere yönelik zam oranının beklentilerin üzerinde gerçekleşmesini büyük oranda ülke genelinde ciddi ücret artışıyla bağlantılı olduğunu söyledi.
Zulassen, dass
Geçen sonbaharda yapılan tahminlerde yüzde üç virgül beşlik emekli zammı öngörülüyordu. Buna göre bin euro emekli maaşı alanlar bir Temmuz'dan sonra bin kırk beş euro yetmiş sent maaş almaya başlayacak.
Evet, tabii yayının başında da söyledik, bu zam oranı daha önce ortaya atılan zam oranına göre yüksek. Çünkü daha önce üç civarlarında bir zamdan bahsediliyordu emeklilere. Ee, şimdi dört nokta elli yedilik bir zam tabii açıklandı. Ee, ancak Almanya'daki son dönemdeki ekonomik durgunluğa göre de nasıl, onu da siz lütfen yorumlayın, yorumlarınızda belirtin. Ee, bin euroluk bir maaş alan kişiye yaklaşık kırk beş euroluk bir zam anlamına geliyor bu. Ee, yani Almanya'da son dönemde enflasyon açıklanan rakamlarla iki civarlarında. Tabii açıklanan enflasyon bu, ancak market raflarında vatandaşın hissettiği enflasyon iki civarlarında mı? Onu çok, ona çok emin değilim, onu da belirteyim. Ee, onun için hükümetin açıkladığı bu zam, evet, belirtilen, daha önce öngörülen zama göre yüksek. Ancak Almanya'nın son ekonomik sıkıntılarına göre emekliyi ne kadar rahatlatacak? Onu da lütfen siz yorumlarda bahsedin. Siz nasıl buldunuz bu zam oranını?
E, lütfen siz de belirtin. Biz de izleyicilerimiz bu konuda ne düşünüyor anlamış, görmüş olalım. Yine emeklilik sistemiyle devam ediyoruz. Emeklileri de yakından ilgilendiren bir gelişme. Çünkü iktidar kanadından yapılan bir açıklama var. Almanya'da emeklilik sistemiyle ilgili tartışmalar bitmiyor. Son olarak açıklamayı Almanya Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck yaptı. Ekonominin başındaki isim, yani öyle sıradan bir e, kabine üyesi de değil, ekonominin başındaki isim emekli olduktan sonra çalışanlara vergi kolaylığının getirilmesini istedi. Ancak hasta olanlar ya da çalışmaktan yorulanların da çalışmaya zorlanmaması önerisinde bulundu. Bakanın önerisi gerçekleşirse altmış yediden sonra çalışanlar ek bir ücret almış olacak, vergiden de muaf tutulacak.
Almanya'da Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck, emekli olduktan sonra çalışanlara vergi kolaylığının getirilmesi taraftarı olduğunu söyledi. Ancak bu çalışmanın çalışmaktan yorulmuş veya sağlık sorunları yaşayanlar için bir zorunluluk olmayacağına dikkat çekti. Bu kişilerin altmış yedi yaşında emekli olabileceğini söyledi. Almanya Federal Maliye Bakanı Christian Lindner'ın F D P partisi ise altmış üç yaşından itibaren gerçekleştirilebilen kesintili erken emeklilik sisteminin tamamen kaldırılmasını istiyor. Almanya'da emeklilik sistemiyle ilgili tartışmaların ilerleyen dönemde artması bekleniyor.
Evet, bakanın bu açıklaması da önemli ancak bu emekliye getirilen kolaylık keşke altmış yedi sonrası değil daha önceden planlansa. Yani altmış yediden sonra çalışanlar için bu kolaylık getirilmese de e, bununla ilgili daha önce çalışanlarla alakalı en azından e, mesela altmış üç altmış yedi arası böyle bir adım atılabilir. Netice itibariyle altmış üç erken emeklilik yaşı Almanya'da, altmış üç altmış yedi arası en azından böyle bir emekliliğe kolaylık, yani emekliliğe gidişte biraz daha ellerini kolaylaştıracak, biraz daha en azından gelirlerini artıracak, emekli sonrasına hazırlık anlamına gelecek bu tarz adımlar hükümet atabilir diye düşünüyoruz. Şimdi emeklilikten tabii Almanya'daki çözülmesi zor başka bir soruna gideceğiz. Çünkü malum Almanya'da emeklilik sistemiyle ilgili tartışmalar hiç bitmiyor. Bu sorun sürekli gündemde. Diğer bir sorunsa maalesef Almanya'da konutlarla ilgili ve son dönemde kiralık evlerle ilgili. Çünkü Almanya'da kira fiyatları özellikle büyük şehirlerde aşırı derecede yükselmeye devam ediyor. Ancak maalesef hükümet, hükümet kanadının bu sorun için bulduğu çözümler yetersiz kalıyor. Yapılan bir araştırmaya göre yüksek kiralar sebebiyle çalışanların üçte biri işini değiştirmek istiyor. Kira talebi arttıkça fiyatlar da artmaya devam ediyor. Maalesef sorunun çözümü adına henüz tünelin ucunda hiçbir ışık da gözükmüş değil.
Almanya'da ev kiralarının yükselişe geçtiği bildirilirken başkent Berlin'de geçen yıl metrekare fiyatları ortalama olarak on iki euro iken bu sene on dört virgül otuz euroya yükseldi. Kiraların artışının önüne geçmek içinse daha fazla yeni sosyal konut inşası gerekirken federal hükümetin olduğu kadar eyalet hükümetlerinin de yeni sosyal konut inşaatlarına olumlu bakmadığı bildirildi. Emlak kiralama şirketlerinin tespitlerine göre özellikle Berlin, Münih, Hamburg, Frankfurt, Köln ve Düsseldorf gibi büyük kentlerde çalışanların gelirlerinin önemli bir bölümünü kira için ayırması gerekiyor. ImmoScout yirmi dört portalı tarafından yapılan bir ankete göre konut krizi giderek daha da kötüleşiyor. Ankete katılanlar kiralık daire talepleri arttıkça fiyatların da arttığını, uygun fiyata daire kiralamanın mümkün olmadığını açıkladı. Denetim firması P F C tarafından yapılan bir başka ankete göre her üç çalışandan birisi yüksek kira fiyatları nedeniyle iş değiştirmeyi düşünüyor. Almanya bir kiracılar ülkesi ve Avrupa'da bu konuda açık ara bir numara. Nüfusun yarısından fazlası kendi evinde yaşamıyor ve Avrupa Birliği'nde ev sahibinden çok kiracısı olan tek ülke.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.